Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri Dersi 5. Sınıf 2. Dönem 2. Yazılı sorularıyla karşınızdayız. A bölümüyle başlayalım. Doğru yanlış soruları. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başlarına Y yazınız. Birinci sorumuz, sıvı haldeki bir madde her sıcaklıkta buharlaşabilir. Doğru. Neden doğru dersek, hatırlarsak buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşiyordu. 2. Kaynamakta olan saf bir sıvının sabit koşullarda kaynama süresince sıcaklığı artar demiş. Kaynama süresince sıcaklık sabit kalır arkadaşlar. Yanlış. 3. Maddeler arasında ısı alışverişi olabilmesi için aynı cins olmaları gerekir. Yanlış arkadaşlar. Isı alışverişi olması için sıcaklıklarının farklı olması gerekiyor. O yüzden yanlış diyoruz. 4. Açılmayan kavanoz kapağı sıcak suya konulduğunda rahatlıkla açılabilir. Çünkü sudan ısı alarak tanecikler arasındaki boşluk artar. Evet, doğru arkadaşlar. Bu olay genleşme diyoruz. Kavanoz kapağı sıcaklıkta genleşerek kapağın daha rahat açılmasına sebep olacak. Beşinci soru. Gölge oluşumu ışık ışınlarının doğrusal yolla yayıldığını gösterir. Evet, doğru arkadaşlar. 6. Gölge ışık kaynağının bulunduğu yerin tersi yönde oluşur. Evet, bu da doğru. 7. Tarım ilaçları bilinçsiz kullanıldığında toprak kirliliği oluşturur. Evet, bu da doğru arkadaşlar. 8. soru. Katı atık artışını önlemek için düzenli olarak yakmalıyız demiş. Yanlış arkadaşlar. Yakmak yerine cinslerini ayırarak geri dönüşüm kutularına atmalıyız. 9. soru. Kasırgalar hızları saatte 90 ile 120 km arasında esen rüzgarlardır. Yanlış arkadaşlar. 120'den büyük olanlara kasırga diyoruz. 10. soru. Avustralya'da yaşayan ve dünyanın en şirin hayvanlarından olan koalaların nesilleri tükenme tehlikesi altındadır. Evet, doğru arkadaşlar. Son yıllarda sayıları çokça azaldı. O yüzden tehlike altındadırlar. B bölümü boşluk doldurma soruları. Yukarıdaki kavramlardan uygun olanları aşağıda verilen boşluklara yazınız. Birinci soru. Donma, yoğuşma ve kırağılaşma ısı vererek gerçekleşir arkadaşlar. Yazalım. İkinci soru. Birbirine temas eden maddelerin sıcaklıkları aralarındaki ısı alışverişi durur. Sıcaklıkları eşitlenince arkadaşlar yazalım. 3. Güneşte oluşan ışıkların uzayda yayılarak dünyaya gelmesi ışığın boşlukta yayıldığını gösterir. Yazalım. Dördüncü soru. Belirli bir alanda bulunan canlılar ile cansız çevrenin karşılıklı ilişkileriyle meydana gelen sisteme ekosistem diyoruz. Yazalım. Ekosistem denir.
Beşinci soru. Yerleşim yerlerine yakın bölgelerde havaalanı bulunması. Havaalanı dediği için arkadaşlar ses kirliliği, o yüzden yazalım. Altıncı soru. Eğimin fazla olduğu yerlerde çok miktarda yağışın da etkisiyle yüzeydeki suya doygun hale gelen toprak tabakasının aşağı doğru kaymasına heyelan ya da toprak kayması diyoruz arkadaşlar. Yedinci soru. Yer kabuğundaki kırılma ve sıkışmalar sonucu meydana gelen titreşimlerin sarsıntı oluşturmasına deprem diyoruz arkadaşlar. Onu da yazalım. 8. soru. Su ve enerji gibi kaynakları tasarruflu kullanmak çevreye karşı ne diyoruz arkadaşlar? Sorumluluklarımız arasındadır. 9. soru. Su kirliliği sonucu akarsu ve göllerde toplu ne var arkadaşlar? Balık ölümleri yazalım. 10. soru. Nükleer atıklar tüm canlıların hayatını tehdit eder arkadaşlar. Yazalım. Boşluk doldurma sorularımız da burada bitti. Diğer kısma geçelim. E bölümü eşleştirme. Aşağıda verilen insan faaliyetlerinin çevre açısından olumlu ya da olumsuz olduğuna karar vererek işaretleyiniz. Sanayi atıklarını doğaya salmak olumsuzdur arkadaşlar. Evsel atıkların geri dönüşümünü sağlamak olumlu. Fosil yakıtların kullanımını azaltmak yine olumludur arkadaşlar. Bilinçsiz ve kontrolsüz avcılık yapmak olumsuz. Tema gibi çevreci vakıfların çalışmalarına katılmak olumlu etkiler. Bu şekilde bu kısmı da tamamladık. Çoktan seçmeli sorularımıza geçelim. Birinci soru. Yandaki şekilde bardağın içerisine bırakılan çay kaşığı bir süre bekletiliyor. Bu süre sonunda çayın soğuduğu, kaşığın ise ısındığı gözleniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Çay kaşığa ısı vermiştir. Evet doğru, çünkü çay sıcak, kaşık soğuk. Sıcaktan soğuğa doğru bir ısı akışı olur ki bu doğru. B. Aralarında ısı alışverişi gerçekleşmiştir. Evet bu da doğru. Sıcak ve soğuk arasında ısı alışverişi gerçekleşir. C. Çay ısı kaybettiği için soğumuştur. Evet bu da doğru. Isı kaybeden maddeler soğur. D. Çay buharlaşırken kaşıktan ısı almıştır. Yanlış arkadaşlar. Kaşık soğuk olduğu için kaşıktan ısı almaz. Yanlış cevabımız D şıkkı. İkinci soru. Şekildeki gibi kurulmuş düzenekte mum ışığını gözlemleyen 1, 2 ve 3 gözlemcilerinden yalnızca 2 gözlemcisi ışığı görebilmektedir. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Işık maddeleri etkiler. Hayır. B. Işık doğrular boyunca hareket eder. Evet doğru. Cevabımız B. Işık doğrular boyunca yayıldığı için sadece 2 numaralı görebilir. Bakın 1 ve 3 numaralı göremez. Çünkü ışığın böyle yamulması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden yanlış. Işık boşlukta yayılamaz demiş. Yanlış. Yayılabilir. Işığın yönü değiştirilemez. Hayır. Aynalar ve çeşitli maddeler kullanılarak değiştirebiliriz.
Doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Şekildeki özdeş karelere ayrılmış düzleme yerleştirilen pürüzsüz yüzeye gelen K, L ve M ışınlarından hangileri yüzeyden yansıdıktan sonra O noktasından geçer? Öncelikle arkadaşlar bakın M'den başlayalım. Gördüğünüz gibi buradan bakın 1, 2 birim uzaklıkta ve yükseklikte 1, 2 birim. Yani şu noktadan geçecek arkadaşlar. Bakın 1, 2 birim yükseklikte ve 2 birim uzaklıkta. Bu noktadan geçirecek olursak gördüğünüz gibi O noktasından da geçmiş oluyor. Şimdi L için bakıyoruz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 birim yükseklikte ve bakın 1, 2 birim uzaklıkta kesişme yerine. O yüzden ne yapıyorum? Bakın 1, 2 birim uzaklık, 1, 2, 3 birimde yükseklik alıyorum. Dolayısıyla L'de bakın ne yapıyor? Yine O noktasından geçiyor. Şimdi aynı işlemi K için yapıyorum. Şöyle bir temizleyelim. Bakın şimdi K'ya arkadaşlar. K da yine aynı şekilde bakın 1, 2, 3 birim yükseklik var ve 1 birim uzaklıkta. Dolayısıyla da K ışığımız da arkadaşlar şu şekilde O noktasından geçer. Cevabımız K, L, M hepsi D şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi insan etkisiyle ortaya çıkan çevre sorunlarından değildir? Olumsuz ifadeye dikkat ediyoruz. İnsanların yol açmadığı bir etki olacak. A. Rastgele sokağa atılan çöplerin çevreyi kirletmesi. Çöpleri biz attığımız için bu yanlış. B. Fabrikalardan çıkan zehirli gazların havayı kirletmesi. Yine fabrikaları biz yaptığımız için insan etkisi. C. Tarım ilaçlamalarının bitkilere zarar vermesi. Yine bu da insanların etkisi. Heyelan ile bitki örtüsünün zarar görmesi. Heyelana insanlar sebep olmuyor. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soru. A açısının değeri 60 derece olduğuna göre B açısı kaç derecedir? Arkadaşlar bu gelen ışın 60'mış buradaki açı. Dolayısıyla şu noktamızdaki de 60 derece olacak. Çünkü hatırlarsak gelen ışınla yansıyan ışının yaptığı açılar birbirine eşitti. Burasının toplamı 90 dereceydi. 60'mış. B'ye ne kaldı arkadaşlar? 90 eksi 60 buradan 30 çıkar. Yani B açımız 30 derece. Cevabımız A şıkkı. Altıncı soru. Yukarıdakilerden hangileri ekosistem örneğidir? 1. Karadeniz'de yaşayan balıklar. Hayır. Tuz Gölü olabilir. Karadeniz ormanları olabilir. Yani 2 ile 3. Cevabımız C. Ankara kedisi ve Karadeniz'de yaşayan balıklar. Bunlar popülasyon örnekleri arkadaşlar. Cevabımız C.
7. soru. Bir cisme ait gölgeler şekildeki gibi olduğuna göre hangi noktalarda ışık kaynağı bulunmaktadır? Bakın bu tarafa doğru gölge olduğuna göre demek ki R'de, yine gölgemiz bu tarafa olduğuna göre N'de ışık kaynakları var. N ve R'den cevabımız B şıkkı. 8. soru. Yukarıda verilenlerin hangileri çevre kirliliğine neden olmaktadır? Hızlı nüfus artışı, evet. Plansız kentleşme, evet. Yapay ve gübre ilaçlarının kullanımı, evet. Bunların hepsi de çevre kirliliğine neden olmaktadır. Cevabımız D. 9. soru. Yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin verdiği bilgiler yanlıştır? Karalar üzerinde oluşan kasırgaların yıkıcı etkisi yoktur demiş. Vardır arkadaşlar. Yanlış. Püskürme sırasında yüzeye çıkan lavlar çok yüksek sıcaklıkta olduğu için etrafa zarar verir. Doğru. Toprağın yapısı, eğim, yağışlar heyelana sebep olan etkenlerdendir. Evet, bu da doğru. Bize yanlışı sorduğuna göre yalnız Gülşen, cevabımız A şıkkı. 10. soru. Ülkemizdeki bilinçsiz avlanmanın biyoçeşitlilik üzerindeki etkilerini aşağıdaki durumlardan hangisi örnek verilemez? A. Karadeniz'deki balık türlerinin azalması. Evet, maalesef bilinçsiz avlanma biyoçeşitliliği azaltıyor. Doğru. B. Toroslardaki alageyik sayısının azalması. Evet, yine bu da arkadaşlar biyolojik çeşitliliğe olumsuz etkisi. C. Kelaynak kuşlarının sayılarının azalması. Evet, bu da doğru arkadaşlar. D. Koalaların sayılarının günden güne azalması demiş. Koalalar arkadaşlar bakın ülkemizde yaşamıyor. Tamam, koalaların nesli tükeniyor ancak ülkemizdekini sorduğu için ve koalalar da ülkemizde yaşamadığı için yanlış cevabımız D şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşçakalın.